Öncelikle selamünaleyküm arkadaşlar. Videoyu olabildiğince kısa tutmaya çalışacağım. Önce Borsa İstanbul'daki güncel görünüme bakacağız. Ardından canlı yayınlarda çok sorulan şirketler var. Onları inceleyeceğiz beraber. Şimdi baktığımız zaman neyi görüyoruz? Fibonacci 1618 seviyesi olan 9800 seviyesinin geldiğini, ardından bir geri çekilmenin normal olduğunu görüyoruz. Tekrar denendi ama kırılamadı bu seviye. Şimdi burada bu seviye kırılır ve üzerinde kapanış görürsek Fibonacci 2618 olan yani şu seviyeyi bekleyebiliriz arkadaşlar. Şimdi bizim şöyle bir durumumuz var. Bildiğiniz üzere IMF'den bir beklenti var. Ardından gri listeden çıkma beklentisi var. Ardından Türkiye'nin kredi notlarını artırılabileceğine dair söylentiler var. Şimdi bu seviyelerin geçilip üzerinde kapanış yapılması için, yani şu seviyelere 10.000, 10.500 seviyelerine yerleşmek için yeni bir hikayeye ihtiyacımız var arkadaşlar. Ve burada şöyle bir durum görüyoruz. Şimdi burada asıl önemli olan şey, hani bu kısa geri çekilmeler, işte bunların haricinde şu gördüğümüz kırmızı çizgi bizim için çok önemli. Şimdi bu ne diye sorulacaktır? Bu şu arkadaşlar, şöyle büyük göstermek istiyorum burayı. Burada gördüğünüz bir düşüş kanalı var ve bu düşüş kanalında 8500'den 7200'e bir düşüş var. Şimdi bu gördüğünüz notların zaten tamamı canlı yayınlarda konuldu. Örneğin şöyle Moody's'in Türkiye'yi pas geçmesiyle beraber 8000'de satış yaptık. Bank of America'nın tüm short pozisyonlarını kapatıp alışa geçmesiyle, long pozisyon açmasıyla beraber 7200'de alıma geçtik. Ardından burada 9380'de satış yaptık. İşte seçimin yaklaşması, dolar TL paritesindeki baskı, 9400'ün aşılamaması vesaire. Ve burada tekrar nerede 8800 seviyelerinde, 8750 seviyelerinde alış yaptık. Şimdi burada görmemiz gereken şey şu. Burada kırmızı çizgiye baktığımız zaman bu düşüş kanalları devamlı oluşmuş. Bu düşüş kanalları sürekli oluşuyor. İlla ki geri çekilmeler oluyor. Fakat bu yükseliş trendi bizim için çok önemli. Yani endeks ne zamandan beridir? Şöyle bakalım, aşağı yukarı 2021'den beridir. 2021'in başından beri bu yükseliş trendi içerisinde hareketini sürdürüyor arkadaşlar. O yüzden bu kırmızı çizginin kırılmadığı takdirde biz hala endekste yukarı yönlü hareketler bekleyeceğiz. Şimdi sırayla canlı yayınlarda çok fazla sorulan şirketleri inceleyelim. Şimdi şöyle Reeder'la başlıyorum. Reeder'da daha önce ne yapmıştık? Önce ona bir bakalım. Bu 21.80 seviyesinde şu düşüş kanalının, kırmızı kanalın kırılmasıyla beraber 21.80'de alış yapmıştık ve şirket 80 lira gibi bir fiyat görmüştü. 79,5'u görmüş. Ardından bu yeşil olan yükseliş trendi bozulunca da nerede? 67'li seviyelerde satış yapmıştık ve buraya bir gülücük koymuştuk satış yaparken. Alarm da kurmuştuk.
41 seviyesine alarm kurup buraya gelirse tekrar değerlendirebileceğimizi söylemiştik ve bu seviye gelmedi. Neresi geldi? 42 seviyesi geldi. 42.14 seviyesi geldi. Fakat burada bizim dikkat ettiğimiz daha önemli bir durum var. Burada bir düşüş trendi oluşmuştu. Düşüş kanalı oluşmuştu. Ve bu düşüş kanalının başında biz 73 liradan satış sinyali almıştık. Şimdi tekrar buradan alış sinyali alıyoruz. Fakat burada önemli olan şey nedir arkadaşlar? 50 seviyesindeki direnç çok önemli. Yani bu düşüş kanalı kırıldı diye değil, 50'nin üzerinde kapanış yaptığı sürece Reeder mantıklı olacaktır. 50'nin üzerinde kapanış yaparsa ben de tekrar 67'lerden 68'lerden sattığım Reeder'ı 51-52 gibi almayı düşünüyorum kapanış yaptığı sürece. Kapanış yaptığı sürece diyorum, o fiyata gelmesi önemli değil. O fiyatın üzerinde günlük kapanış yapması önemli olacaktır arkadaşlar. Şimdi diğer bir çok sorulan hisse Ekos. Ekos'a baktığımız zaman yine bir düşen kanal oluşumu ve bunun kırılımını görüyoruz. Burada da yine arkadaşlar 49.70-50 seviyeleri, buna da düz 50 diyebiliriz. 50'nin üzerinde kalıcı olduğu sürece ilk hedefimiz bizim 61, ardından da kaç olacaktır? 72 seviyesi olacaktır. Öyle bir yükseliş hareketi gelirse aşağı yukarı %49'luk bir beklenti oluşacaktır Ekos için de. Tabii bu ne zaman geçerli? 50'nin üzerinde kalıcılık önemli. Birinci hedefimiz olan 61 seviyesine gelip geri çekilme olabilir. 61 seviyesinin üzerinde kalıcılık olursa 72-73 seviyelerini bekleyebiliriz. Buradan ilk hedefimize de %23'lük bir marj beklentisi var. Sırada Mogan var. Yine çok sorulan şirketlerden birisi. Mogan'da şöyle bir durum var arkadaşlar. Hani burada herhangi bir düşüş kırılımı, düşen kırılımı yok. Ama Fibonacci seviyelerimize göre baktığımız zaman beğendiğimiz bir bölgede. Buraya da alarm kurduk. Bu düşen trende alarm kurduk. Yani önümüzdeki hafta için 17'nin üzerinde kapanışlar Mogan için de alış fırsatlarını tetikleyebilir. 17, 17,5 üzerinde kapanış gelirse Mogan'da da bir beklenti oluşacaktır. Burada halka arzdan sonra bir yükseliş oldu. Fakat bunun düzeltmesi henüz bitmemiş olabilir. Yani bu düşüş kanalının bu kadar uzamayacağının garantisini kimse veremez. Sonuçta Mogan 23 liradayken kimse Mogan'ın 15 liraya düşeceğini düşünmüyordu. O yüzden ne yapıyoruz? Bu düşen trendin, düşen kanalın kırılımı bizim için önemli. Kırılımın üzerinde kapanış bizim için önemli olacaktır. Burada da 17-17,5 seviyesinin üzerinde bir kapanış gelirse takip edilebilir. Sırada daha büyük bir şirket var. Benim de çok beğendiğim bir şirket. Zorlu Enerji var. Zorlu Enerji bildiğiniz gibi Zorlu Holding'in yani Vestel grubunun iştiraki olduğu bir enerji şirketi ve neyle dikkat çekiyor? Elektrikli otomotivlerin arkadaşlar bu dolum istasyonlarıyla çok dikkat çeken bir şirket. Şimdi burada bakmamız gereken ilk şey nedir? Düşüş kanalı oluşmuş, kırılmış, daha önce geçmişte olan şeyler. Şimdi bir yükseliş trendi içerisinde. Bunu da böyle işaretleyebiliriz. Çok zor değil. Şimdi sizin daha net görmeniz açısından. Niye işaretlenmedi? Dur bakalım. Şöyle. Şöyle bir yükseliş hareketinin desteğini çizebiliriz. Yani şu trend üzerinde kaldığı sürece yükseliş beklenebilir. Ama burada daha çok dikkat ettiğim benim Fibonacci seviyesi. Burada Fibonacci 0.618'in geçilimi önemli. 0.618 geçilirse ne olur? İlk olarak Fibonacci 1 seviyesi, ardından Fibonacci 1.618 seviyeleri bizim için hedef haline gelecektir. Bu 0.618 burada kırılıyor ve ilk olarak 7.50, ardından da bu 9.5 seviyeleri bizim için önemli hale geliyor. 9.80 seviyeleri bizim için önemli hale geliyor. Şimdi burada ayrıca bir formasyon da görüyoruz. Bu formasyonu da işaretlemek gerekirse şöyle. Buna işte çoğu fincan kulp der, çanak der. Ama burada önemli olan şey şudur: katlama olayıdır arkadaşlar. Yani fincan kulp diye yazdığınız zaman direkt görebilirsiniz Google'a. Şimdi burada ilk hedef nedir? Kulpun H değeridir. Kulpun H değeri zaten 7.50 seviyeleri. Fincanın H değeri de yine bizim Fibonacci hedefimiz olan 9.80 seviyeleri oluyor. Bu yüzden burada da 6 şöyle bakıyorum, 6.20 üzerinde kalıcılık olduğu sürece Zoren tutmak mantıklı olabilir. Benim bu 3 söylediğim şirkette de söylediğim seviyelerin üzerinde kalıcılık çok önemli. Onlara dikkat edin mutlaka. Ayrıca Borsa İstanbul'un dolar bazlı grafiğine de bakıp 303 dolar direncine dikkat çekmek istiyorum. 303 dolar seviyesi bizim için çok önemli. Yıllardır, yıllardır aşamadığımız bir seviye. Yani nedir bu seviye? Şimdi endeks tarihi zirveleri gördü. Fakat Borsa İstanbul'da dolar bazlı grafiğinde bu 303 dolar seviyesini biz bir türlü kıramıyoruz. Ve buranın kırılması için yine dediğim gibi bir hikayeye ihtiyacımız var. Peki endeks tarihin en yüksek seviyelerinde dolar bazlı olarak ne olmuş diye bakmak istersek şöyle aylık bazlı grafiğe bakabiliriz. Daha önce biz Endekste gördüğünüz gibi 510 dolar seviyelerini görmüşüz. Ne zaman görmüşüz? Ekim 2007 seviyesinde, Ekim 2010 seviyesinde, Mayıs 2013 seviyesinde endeks 510 dolar direncini görmüş. Şimdi biz bu dirençteyiz. Yani burada 510 dolar seviyelerinde yine aşılamayan bir bölge var. Fakat dediğim gibi ilk önce 303 ardından 303, 324 dolar seviyeleri bizim için çok önemli. Bunların geçilmesi için de bir hikayeye ihtiyacımız var diyebiliriz. Perşembe gün 25 Nisan Perşembe saat 14.00'da açıklanacak olan faiz kararı sabit tutulursa, ki benim görüşüm faizin sabit tutulması yönünde, o zaman Borsa İstanbul'da yukarı doğru tekrar hareketler görebiliriz arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Sağlıcakla kalın, kendinize iyi bakın. Sağlıklı ve bol kazançlı haftalar diliyorum.